Ben Ali Yaşar. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kim var sence?
Tanımadıkları için bilemezler.
Evet arkadaşlar, Muhammed Baba arkadaşlar, çok yakından arkadaşım. Bugün e, Piper ve V S S açacağız. Benim adım da Ali Yaşar arkadaşlar. YouTube kanalımı yeni açtım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, V S atıyoruz. İlk videom. Onun için birazcık heyecanlıyım. Konuşamıyorum. Arkadaşlar şu an kapışıyoruz.
Bless your heart.
Arkadaşlar birazcık komikleşmeye başladı oyunda. Hayır be.
Geber.
Arkadaşlar Muhammed'in sesi gelmiyor. Birazcık utanıyor konuşmaya da. Onun için özür dileriz. Şu an Muhammed bana canıma da desin, canıma da desin diyor. Abi neredesin? Arkadaşlar onun tabletinden baktım şu an nerede olduğunu da. Lan nereye gittin? Hayır, hayır, hayır. Abi.
Gözüktüm, gördün mü?
Kanka kaybettim. Arkadaşlar, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Kanka kaybettim.
I'm sugar and spice.
Tamam arkadaşlar, yeniyorum şu an, çok güzel. ona sekiz, ona sekiz, ona sekiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar son anda kay son anda kaybedebiliriz. Son anda kaybedebiliriz. Kaybetmiyoruz. Tamam arkadaşlar. Bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bay bay. Ha arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz.